Merhaba çok kıymetli gönül dostlarım. Defterimden Dökülenler bölümünde bugün sizlere sevdiğine seslenen, sevdiğine hasretle, ümitle seslenen sevdalının duygu yüklü cümlelerini okuyacağım. Şöyle demiş sevdalı sevdiğine: öyle bir yeisle gel ki ümitlerim yeşersin, hüzün dolu yüreğim yeniden sevinsin sevdiğim demiş. Tüm sevdaların karşılık bulması, tüm sevenlerin kavuşması dileklerimle yeni bir şiirde, yeni bir sözde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Ümitle kalın, umutla kalın, mutlulukla kalın, sağlıcakla kalın.